İmra'a ta'khuz fulus min zawjaha ve ta'khuz auladaha ma'aha ila suq li tashtari ba'd Kadın Biraz para bırak. Markete gideceğim. Erkek Kaç lira bırakayım? Alacağın çok şey var mı? Kadın Evde bir şey kalmadı. Bayağı bir alışveriş yapmam lazım. Erkek, iyi. Al şu 200 lirayı idare et. Kadın, yetmez ama idare ederim. Kadın, kardeş bakar mısın? Yağlar nerede? Görevli, abla kasap reyonundan sağa dön, karşına çıkar. Kadın, Kızım, şuradan sepete 5 litrelik bir yağ koy. Kız: Tamam. Anne: Evde hiç yeşillik kalmadı. Kadın: Dur. Önce biraz kıyma, tavuk alalım. Sonra yeşillik alırız. Kız: Ben kasaptan tavuk, kıyma alırken sen de yeşillik alsana. Böylece zaman kazanırız. Kadın tamam sen bir kilo orta yağlı kıyma yarım kiloda kuşbaşı al bir de bütün tavuk al. Ben de biraz yeşillik sebze meyve alayım. Kasada buluşalım. Kasiyer domatesi tarttınız mı abla? Kadın unuttum hemen tartıp geleyim. Kız: Anne, sen diğerlerini kasadan geç, ben tartarım. Kasiyer: Hepsini geçtim. Toplam 210 lira. Kadın: Üzerimde 200 lira var. O zaman şu gofretleri bırakayım. Kasiyer: Olur. Fişini vereyim abla. Kız: Haydi hayırlı işler. Kasiyer: güle güle yine bekleriz. El İmra'a Biraz para bırak. Markete gideceğim. İtrok ba'dal mal. Se'ezhab ile suq. Zeleme Kaç lira bırakayım? Alacağın çok şey var mı? كم ليرة يجب أن أترك؟ هل لديك الكثير لتشتري؟ الإمرأة إيفدبر شيكالماد بياو بير ألشفرش yapmam لازم لم يبقى أي شيء في البيت، يجب أن أتسوق. الزلمة إي. 200 جيد خذي ميتين ليره دبري حالك فيهم المرأة يتمز اما ادارة لا يكفي لكن ساتدبر امري الامراة امراه بكر مسن يا لار اخي لو سمحت اين الزيوت الموظف أبلا كصب ريونون صادن كارشنا كار اختي انعطفي على اليمين من ممر الجزار سيكون مقابلك الامراه kızım şuradan sepete beş litrelik bir yağ koy. İbneti, dağı beş litrat zeyd fil araba. İlbenet, tamam. Anne, evde hiç yeşillik kalmadı. Hasanan, ummi, lem yağud hunak ay hudar fil menzil. الامرأة در انجى بيراز كيما تفوك ألالم سنرا يشيلك الرز دعينا نحضر بعض اللحم المفروم والدجاج أولا بعدها نأخذ الخضار البنت بن كسبتان تفوك قيمه الركن سند يشيليك الصنا جي زمان كزنرز بينما اشتري الدجاج واللحم المفروم من القصاب تشتري الخضر لذلك نحن نوفر الوقت الامراه تمام tamam. sen bir kilo orta yağlı kıyma, yarım kilo da kuşbaşı al. Bir de bütün tavuk al. Hasanen. İşte iki kilo lehm mafrum, mütevassıt, el ve nısf kilo lehm rasıl asfur. Ve işte iki kamila. الامرأة بند biraz yeşillik سبز ميفي الايم كصدا buluşalım انا ايضا ساخذ بعض الخضار والفواكه لنجتمع عند صندوق المحاسبه المحاسب طوماتيسي ترطب yaptınız mı abla? Hel vezenti ya uhti? El imra'a unuttum. Hemen tartıp geleyim. Nesit. Seazinuhu fauran. El binet. Anne. Sen diğerlerini kasadan geç. Ben tartarım. أمي مرري الباقي على صندوق المحاسبة أنا سأوزن المحاسب هبسي نيجيشتم توبلام إكيوس أون مررتهم جميعا الإجمالي 210 ليرات الإمرأة üzerimde 200 lira var. O zaman şu gofretleri bırakayım. Ma'i miten lira. İzhan khalini atruk al wifar. Olur. Fişini vereyim abla. Bısır. Da'ini atik al wasal. Al Haydi. هيرل يشلر حسنا يعطيك العافيه المحاسب كلي كلي ينا مع السلامه نراك مره اخرى يَغْ ياغ زيت سبت sepet araba tasavuk tartmak tartmak वजन diğer diğer اخر kasadan geçmek kasadan geçmek temrir min hesap Kofret, kofret, Wifer. fish, fish, vusal, rayon, rayon, kısım, zaman kazanmak, zaman kazanmak, naksabık et, üzerimde. اجرمده معي كيما كيما لحم مفروم كوش باشه كوش باشه راس العصفور يشيليك يشيليك خضار سَبْزَة سَبْزَة خضار طاووق طاووق دجاج كاسا كاسا صندوق المحاسبه كاشير كاشير المحاسب